Selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir mod tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün GTA San Andreas'te FPS modunu tanıtacağım. Gerçekten çok güzel bir mod. Hatta oyundaki en iyi modlardan biri bile olabilir. İsterseniz başlayalım. Şimdiden söyleyeyim, modun kurulumunu videonun sonlarına doğru göstereceğim. Şimdi ilk olarak sizlere modu tanıtmak istiyorum. Evet, FPS moduna V'den giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tıpkı kamerayı değiştirdiğiniz gibi V'den girebilirsiniz. Etraf bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi sırayla her şeyi göstermek istiyorum sizlere. Evet, yakın dövüş bu şekilde arkadaşlar. Yakın dövüşe dövüş stiliniz de etki ediyor. Yani şundan bahsediyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi dövüş stiliniz de buradan belli oluyor. Zıplamak bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Eğildiğinizde ise bu şekilde gözüküyor. Şimdi silahları göstermeye başlayayım. Testere bu şekilde arkadaşlar. Colt bu şekilde. Pompalı bu şekilde. MP5, AK, Sniper, roket atar da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şöyle ateş edelim rastgele. Sprey de merak ediyor olabilirsiniz arkadaşlar. O da bu şekilde gözüküyor. Gece görüşünü de göstereyim. Gece görüşü de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Bu biraz bug'lı gibi ama her neyse. Evet, şimdi arabayı göstermeye başlayayım sizlere. Evet, arabaya giriş animasyonu bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten güzel yapmışlar. Ekranı biraz sarsıyor ama bayağı iyi olmuş bence. Çıkış animasyonu da bu şekilde. Şimdi biraz etrafı turlayalım arabayla. Evet, arabanın içi bu şekilde arkadaşlar. Tabii oyun eski olduğu için böyle olması normal. Böyle arkaya falan da bakabiliyorsunuz. Aynı zamanda hidrolikler de bu şekilde gözüküyor. Şimdi biraz etrafı turlayayım. Hem mod hakkında biraz konuşabiliriz. Modu arkadaşlar kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten güzel bir mod, zevkli bir mod. Hani emek sarf edilmiş bir mod. Bu yüzden en azından deneyebilirsiniz yani. Ben gerçekten bayağı beğendiğimi söyleyebilirim. Her arabayı gösteremeyeceğim maalesef. Çünkü o kadar vaktimiz yok. Fakat siz deneyebilirsiniz. Şunu da göstereyim. Arabadan atladığınızda bu şekilde gözüküyor. Şimdi ben size motoru göstereyim. Çünkü ben motoru gerçekten çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Şöyle atlayalım motora.
Gördüğünüz gibi motorda bu şekilde arkadaşlar. Kullanması biraz zor ama alışırsanız bayağı eğlenceli olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Şöyle biz Grove Street'e geri dönelim çünkü daha göstereceğim bir sürü şey var arkadaşlar. Hatta şöyle bir atlasak nasıl olur? Evet, gördüğünüz gibi bayağı güzel olduğunu söyleyebilirim. Şöyle F-16 ile göstereyim. Jump jet yazalım. Giriş animasyonu bu şekilde. Şöyle yükselelim. Sağ ve sola bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Normalde nasıl kullanıyorsanız öyle arkadaşlar. Yani pek bir fark yok. Tek fark FPS modunda olmanız. Evet, hızlandım şu anda. Ve gördüğünüz gibi güzel bir şekilde kullanıyorum F-16'yı. Bunu da güzel yaptıklarını söyleyebilirim. Şöyle iyice bir yükselelim arkadaşlar. Paraşütle atlayacağım birazdan. Şöyle paraşütle atlayalım. Gördüğünüz gibi bayağı heyecanlı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Siz de deneyebilirsiniz bunların hepsini. Şöyle paraşütü açalım. Hatta sizlerle en yüksek binadan da atlayalım isterseniz. Evet, şu an en yüksek binadayız. Ya hak diyerek atlıyorum. Ve gördüğünüz gibi o da bu şekilde oluyor. Şöyle paraşütü açalım. Bir çatıya konarsak bayağı iyi olur. Çünkü daha helikopteri göstereceğim arkadaşlar. Evet, güzel bir şekilde geldik buraya. Şimdi Oh'tu da yazalım şöyle. Evet, giriş animasyonu bu şekilde beyler. Hemen yükselelim. Sağınıza ve solunuza yine bakabiliyorsunuz. Normalde nasıl kullanıyorsanız öyle arkadaşlar. Hani ateş falan da edebiliyorsunuz şöyle. Gördüğünüz gibi. Gerçekten bunda güzel olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şöyle bir yere indirirsek bunu güzel olur. Şöyle kamerayı değiştirdim çünkü biraz indirmesi zor oluyor arkadaşlar. Şöyle bir açıklığa indirelim bunu.
Evet, güzel bir şekilde indirdik. Şimdi şeyi göstereyim arkadaşlar. Rocketman yazıp Jetpack'te bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Evet, adamlar her şeyi yapmaya çalışmışlar arkadaşlar. Ben bu modu indirmeden önce hani bu kadar iyi olacağını gerçekten düşünmüyordum arkadaşlar. Fakat indirdikten sonra gerçekten beğendim. Size de tavsiye ediyorum indirip oynamanızı. Zaten birazdan göstereceğim. Şimdi göstermediğim ne kaldı onu düşünüyorum. Hani şöyle geriye bakmayı göstermedim. Şöyle fare tekerleğine basınca bu şekilde arkaya dönüyor. Şu göstermediğim birkaç silah gösterebilirim. Mesela Deagle. Deagle bu şekilde. Ondan sonra pompalı bu şekilde. Tek 9 bu şekilde. Silah kullanmak bayağı da kolay yani. M4A1 bu şekilde. Başka gösterebileceğim pek bir şey kalmadı arkadaşlar. Şunu da göstereyim son olarak. Artık modun kurulumuna geçelim. Evet arkadaşlar, kuruluma geçtik. Önceki videoda olduğu gibi bu videoda da Mod Loader ile kurulum yapacağız. İsterseniz başlayalım. İlk önce oyunun kurulu olduğu yere gidiyoruz. Oyunun kısa yoluna sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyerek hızlı bir şekilde buraya gelebilirsiniz. Şimdi ilk olarak Mod Loader'ın kurulumunu yapacağız. Eğer sizde kurulu değilse. Şimdi Mod Loader'ın içindeki ilk önce bu dosyayı, daha sonra ise bu dosyayı direkt olarak oyunun kurulu olduğu yere atıyoruz. Ben atmayacağım çünkü ben daha önce atmıştım. Daha sonra FPS modunu kuracağız arkadaşlar. Şimdi oyun dosyalarından Models'a gelip buradan da Models'a girip bu dosyayı buraya atıyoruz arkadaşlar. Daha sonra geri gelip Data'ya giriyoruz. Daha sonra buradan geri gelip buradan da Data'ya girip bunu buraya atıyoruz arkadaşlar. Daha sonra geri geliyoruz. Buradan da geri geliyoruz. Ve şu 4 dosyayı direkt olarak buraya atıyoruz arkadaşlar. Bununla işimiz bitti. Daha sonra ikinci dosyamızı açıyoruz.
Mod Loader'a giriyoruz. Şimdi ilk önce bu modun ne işe yaradığından bahsedeyim. Bu arada bu modu hiçbir yerde bulamazsınız, onu da söyleyeyim. Şimdi bu mod FPS modundaki bazı animasyon hatalarını düzeltiyor. Fakat ben denedim. Mesela arkadan birini bıçakla öldürmeye çalıştığınızda işe yaramıyor. Yani görevlerde sıkıntı olabilir. Eğer görevlerde kullanmayacaksanız bunu da kurabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Tek yapmanız gereken bu dosyayı modloader'ın içine almak. Söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.